Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sakız çiğneme rekorunu kırıyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Sakız çiğneme rekorunu kıracağım. Sakız çiğneme rekoru. Allah. Sakız çiğneme rekoru, sakız. Evet arkadaşlar, sakız çiğneme rekorunu kıracağım. Arkadaşlar bu nasıl mı olacak? Şimdi görüyorsunuz Double Bubble. Evet, sakızlar arkadaşlar şöyle. Ben bunu bakkallardan veya marketlerden de temin edebilirsiniz. Ben bunu bakkaldan aldım arkadaşlar. İki tane aldım arkadaşlar. Metre sakız diyor. Ve arkadaşlar şöyle metremiz var arkadaşlar ve ölçeceğiz. Ee, evet, o zaman başlayalım hemen. Şöyle birincisini havlu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Onun üzerinde yapacağım. Evet, bakalım. Nasıl bir şey bu arkadaşlar? Görüyorsunuz, bakalım kaç metre onu ölçeceğim. Bunu çıkarayım. Arkadaşlar birincisini çıkardım ve dikkatlice bayağı da uzun ya. Evet, bayağı uzun. elli santim olabilir. Şurada azıcık kal- kaldı. Onu bükersem çünkü hepsi yani parçalanabilir arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bir santim oradan ekleyeceğim. Şöyle arkadaşlar görün siz de. Şöyle büyüklüğünde. Bayağı büyük yani arkadaşlar. Hemen ikincisini de, hatta ikincisini daha şimdi açmayayım. Bunu ölçeyim. İki katını alırım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle bakın arkadaşlar, otuz dokuz kırk, hatta kırk arkadaşlar, kırk diyelim. Şurada arkadaşlar, evet, kırk santimetreye geliyor yani arkadaşlar bayağı. Evet arkadaşlar, e, yani ikisinde, ikisiyle beraber seksen santimetre arkadaşlar, yaklaşık bir metreye yakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar seksen santimetrelik sakız çiğneyeceğim bugün arkadaşlar. İnşallah YouTube'da bunu daha yapan yok arkadaşlar. Böyle ölçüp arkadaşlar. Evet, bakalım göreceğiz arkadaşlar. Çiğneyebilecek miyim arkadaşlar, bakalım. Şöyle başlayayım.
Arkadaşlar nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Şu kadar bir parça aldım. İyice ağzımda eriteceğim. Ve Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşeceler diyeceğim. Bunları <laughs> yedikten sonra arkadaşlar. Daha normal halini söyleyemiyorum. seksen santimlik. Arkadaşlar şimdiden ağzımın şurası doldu. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşeceler. Oh. Hmm. Bunun tadı farklıymış arkadaşlar. Bu yeşil olan pamuk şekermiş. Bu da elma aromalı, evet. Elmalı ve pamuk şekerli. Bu elmalı. Arkadaşlar şimdiden daha bu kadar var. Arkadaşlar öyle bir şey olamaz. Hmm. Ağzımda konuşamıyorum bile arkadaşlar. Arkadaşlar seksen santimlik.
Evet, deniyorum deniyorum. O, ortaya getireyim. Şemsi Paşa Paşa'nın sesi büyük. Arkadaşlar konuşmakta güçlük çekiyorum. Gerçekten. <laughs> Denemeyin. Şemsi Paşa Paşa'nın sesi büyük. Olmuyor. Arkadaşlar gerçekten çok zor bir challenge gibi bir şey oldu bu. Evet, challenge. Videonun ismini de böyle koyacağım. Challenge. Çok zorlayacağım. Az sonra birlikteyiz. Evet arkadaşlar, birazcık daha çiğnedim. Arkadaşlar biraz daha iyi konuşabiliyorum. Bakalım şimdi deneyeceğim son kez. Şemsi Paşa Paşa'nın sesi bir şeyler. Yes, evet. Bana bir altın madalya. <laughs> Evet arkadaşlar. Zor da olsa birazcık çiğne çiğne birazcık daha baya şey. Arkadaşlar şu an bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuram koptu gitti yani. Yarın dişçiye gideceğim. <laughs> İlk işim bu. Hadi bir daha deneyelim. Bir olmadı galiba değil mi? Son kez arkadaşlar deniyorum. Şemsi Paşa Paşa'nın sesi büyüteler. Evet. Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, alkışımı da aldım arkadaşlar ve harika bir video oldu. Harika bir challenge oldu diyelim daha doğrusu arkadaşlar. Muhteşem bir challenge'tı arkadaşlar. Çok zorlayıcı oldu benim için. Biraz daha iyi oldu arkadaşlar artık. Alkışımı da aldım. <laughs> Evet arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.